Herkese merhabalar. Bugün sizlere haberleşme protokollerinden biri olan U A R T haberleşmesini anlatacağım. Anlatmaya çalışacağım. Bu video biraz daha böyle U A R T'ın tam olarak ne manaya geliyor, ne anlatıyor bize, ne istiyor, ne yapıyor, ne yapmıyor, nasıl davranıyor, nasıl bir standardı var onu anlatacağım. Sonra U A R T'la ilgili bir tasarım yapacağımız zaman o zaman hani tasarımı başka videoda, bir sonraki videolarda gerçekleştireceğiz inşallah. Şimdi U A R T adından da anlaşılacağı üzere şeylerin kısaltılmasıdır. Yani şunlar Universal Asynchronous Receiver Transmitter. Bunların kısa baş harflerini almıştır. Bu U A R T seri haberleşme protokollerinden birisidir. Veriyi seri şekilde gönderen, seri şekilde alan, alan, almaya yarayan bir haberleşme protokolüdür. Genelde iki hat yeterlidir. T X ve R X diye. Transmitter ve Receiver. Bazı sistemlerde üçüncü bir hat olur G N D, ortak hat. G N D hattı bulunur. O da ama G-, ortak bir G N D olmalıdır. Hani herhangi bir sıkıntı olmasın diye ortak bir G N D üçüncü bir hat bulunur ama iki hat yeterlidir. Transmitter tarafından receiver'a, yani transmitter gönderici, receiver'da alıcıdır. Transmitter'dan receiver'a da doğru gider. Yani U A R T cihazlar arasında aslında iki kablolu, biri iletim, biri de alım, iletici, alıcı kullanarak bir seri hmm, veri alışverişini sağlayan, çok da yaygın olarak kullanılan bir haberleşme, iletişim protokolüdür. Birçok çeşitli cihazda çalışabildiği için universal, yani evrensel denmiştir. Senkronizasyon için de paylaşılan bir saat sinyaline ihtiyaç duymadığı için o yüzden asenkron demiştir. Yani kendi içinde bir saati vardır ki ikisi birbiriyle haberleşirken sonuçta bir şeyle haberleşecek ama ortak bir saat kullanmadığı için asenkron manasında, e, asenkrondur yani. Bu mikro denetleyiciler, işte çevre birimleri gibi noktalar arası iletişim için idealdir. Tek yönlü veya çift yönlü, işte half duplex, full duplex modlarda çalışabilir. O half duplex, full duplex'i de bir sonraki slaytta anlatacağım. O şekilde çalışabilir. Şimdi şu mesela bizim şeyimiz olsun. F P G A'miz olsun. U A R T A. Bu da bizim mesela bir tane vericimiz olsun. İşte bir modülümüz olsun. Bu da ne olsun? Isı sensörü olsun. İşte sıcaklık sensörü olsun. Bu U A R T'la haberleşmek için transmitter tarafından bir veri gönderir. O da karşı taraftan hani Başka bir şekilde bunların karşılıklı olarak haberleşmesi gerekir. Transmitter'dan receiver'a. Yani mesela Arduino falan da kullandıysanız Arduino'nun T X ve R X bacakları vardır. Götürüp onu karşı tarafın T X'i R X'e, R X'i de T X'e bağlarsınız. Aslında iki kablo gibi de düşünebilirsiniz. Yani iki tane jumper kabloyla bu ikisi birbirine bağlanır. Şimdi çok kısaca transmitter ve receiver, bunların ne iş yaptığını, bunlardan birazcık bahsedelim. Şimdi transmitter paralel veri alınır. İşte genelde işte register'dan alınır, işte bir RAM'den alınır, bir, bir hafıza biriminden bu veriyi alır. Bir başlangıç biti ekler. İşte veri bitleri sırayla saatlenir o kendi içlerindeki baud rate'e göre. Sonra gönderilir. Stop biti eklenir en sonunda da. Tüm bu adımları genelde bir F S M ile, finite state machine, sonlu durum makinesiyle kontrol ederiz. Receiver ne yapar? Ne yapar? Alıcı tarafı hattı sürekli dinler. Yani bu diyelim ki transmitter'dan receiver'a bir şey gelecek. Bu receiver sürekli hattı dinler. Bir şey var mı yok mu? Start biti ile start biti geldiği zaman aha der, veri geldi, veri geldiğini anlar. Belirli örnekleme aralıkları vardır. Karşı tarafın gönderdiğinin aynısı. O örnekleme aralıklarıyla gelen bir bitleri toplar. Stop bitini kontrol eder. Elde edilen seri bitleri paralel forma çevirir. Uygun şekilde bir register'a aktarır, bir yere aktarır. Sonra da onu da bir anlaşılabilir bir hale getirir. Genelde yani çok yüzeysel olarak bu şekilde çalışır U A R T. Şimdi az önce bahsettik, half duplex ve full duplex durumları var dedik. Half duplex nedir? U A R T iki modda da çalışabilir. Half duplex de çalışabilir, full duplex de çalışabilir aslında. Şimdi half duplex tek bir anda sadece tek bir yönde veri iletimi yapılabilmesi manasına geliyor. Yani burada mesela bir tane kablomuz olduğunu düşün. Bu bizim F P G A'miz, bu da bizim modülümüz. Bu ikisi birbiriyle haberleşecek. Birisi birisine bir şey söyleyecek, o diğeri de bir yerine bir şey söyleyecek. Tek bir veriyle, veri hattıyla, veri kablosuyla bunu yapabiliriz. Bir tane jumper kablosuyla biz bunu yapabiliriz. Aynı hat üzerinden hem gönderim yani transmitter hem de alım, işte receiver tarafı yapılır. Ancak aynı anda hem yani iki gönderim hem alım yapamazsın. Çünkü elektrik biliyorsunuz tek yönlü iletilir. Ya bu tarafa gidecek ya bu tarafa gidecek. Şimdi bu tarafa gidecek, bu bitecek, ondan sonra buradan bu tarafa gelecek. Yani iki tarafa, bu buraya gelirken ben de bu taraftan göndereyim diye bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bir de full duplex durumu vardır. O da half duplex'in daha gelişmiş halidir aslında. Aynı anda hem veri gönderimi hem veri alımı yapılabilir. Bu transmitter ve receiver için ayrı ayrı hatları vardır. İki adet kablosu vardır diyebiliriz. Gönderim ve alım birbirinden tamamen bağımsızdır. Yani donanım bu iki hattı paralel olarak kontrol edebilir. Yani eş zamanlı haberleşme yapılabilir. Bu buradan gönderiyorken bu da buradan gönderir. İkisi aynı anda bir şeyler yapmış olur aslında. Bu hem bu mesela A hem veri göndermiş olur hem veri almış olur. B de ne yapar? Hem veri almış hem de veri göndermiş olur. Bunların arasındaki fark ne peki? Half duplex ile biz işte pin sayısını azaltmış oluruz. İşte pin sayısını azaltmak için idealdir ama dikkat etmeliyiz. İşte şey yapılırken, e, tasarım yapılırken daha dikkatli şekilde çalışılmalıdır. Daha böyle her şey daha belirgin yapılmalıdır. Full duplex'te de <clears throat> daha yüksek performans sağlar half duplex'e göre. Ama biraz daha işte daha fazla pin kullanır. Daha fazla güç harcar. İşte hani daha hızlı çalışır ama daha hızlı olmasının da belki hızdan kastım hani hani iki tane olduğu için hani daha yüksek performans, ikisini aynı anda haberleştirebildiğimiz için hızdan kastım, yoksa birisi başka bir hızda birisi başka bir hızda değil de yani hem gönderim hem alım yapabildiği için daha performanslıdır. Ama dediğim gibi daha fazla pine ihtiyaç vardır. Bunda bir tane kabloya ihtiyaç varken sallıyorum. Bunda iki tane. Bunda F P G A'nin bir tane pinini kullanacakken bunda F P G A'nin iki tane pinini işgal etmiş oluruz. Bizim U A R T'ın modülünü tasarlarken bu işte seçimi sistemin ihtiyaçlarına göre, bir donanıma göre, ihtiyaçlara ve donanıma göre yapılabilir. Mesela diyelim ki bizi şirket dedi ki bana dedi işte bir U A R T modülü tasarla ama dedi bu U A R T hem transceiver hem işte transmitter hem receiver aynı hat üzerinde olsun. Çünkü işte benim F P G A'm çok daha fazla başka başka pinleri, başka başka özellikleri daha kullanacak. O yüzden bir tane hat daha boşta kalsın diyebilir. Veya der ki benim F P G A'mde bol bol yer var. Sen rahatça kullan. Daha performanslı istiyorum ben. O yüzden bu şekilde tercih, tasarım tercih edilebilir. Az önce U A R T'ın seri haberleşme protokolü olduğundan bahsettik. Şimdi seri ve paraleli birazcık çok kısa değineyim. Nedir bu serilik, peri-, paralellik modu? Nedir yani bu seri paralel? Şimdi paralel demek transmitter ve receiver. Yani transmitter zaten gönderici, receiver alıcı demek. Transmitter'dan receiver'a gönderirken paralel olarak göndereceksek eğer bizim sekiz adet farklı veri hattına, veri yoluna, işte kabloya ihtiyacımız vardır. Jumper kablo diyelim. sekiz tane bizim belki kabloya ihtiyacımız olabilir. <clears throat> Ama paralelde böyledir. Ama seride tek bir veri hattı üzerinden bunu biz gönderebiliriz. Bunda çok daha hızlı gerçekleşir. Bu bir saniyede sekiz biti, şurada sekiz adet bit var örnek olarak. sekiz biti bir saniyede gönderebilirken bu sekiz biti aynı şekilde sallıyorum sekiz saniyede gönderebilir. Yani bundan çok daha yavaş şekilde, bu farz misal verilmiş bir şey bu. Yoksa öyle sekiz saniyede gönderecek diye bir şey yok. O şekilde hareket edebilir. Ne farkı var? İşte dediğim gibi bu çok daha hızlı çalışır ama çok daha fazla yer kaplar. Bu da buna göre daha yavaş çalışır ama tek bir veri hattı olmuş olur. Biraz daha maliyetten tasarruf etmiş olabiliriz. Şimdi gelelim bizim U A R T protokolünün, asıl U A R T protokolünün nasıl çalıştığını, yani e, U A R T'ın nasıl çalıştığını bizim burada anlatacağız. Nasıl çalışıyor? Yani biz modülü tasarlarken neye göre düşüneceğiz? Nasıl hareket edeceğiz? U A R T'ın genel çalışma mantığını burada anlatacağız. Şimdi U A R T şu şekilde veriler gönderir. sekiz bit sekiz bit. Bu arada bu sekiz bit olmak zorunda değildir. beş ila dokuz bit arasında. Bunun kendi protokolünde o şekilde yazıyor. beş ila dokuz bit arasında veri gönderebilirsiniz diyor. Ama en standardı sekizdir. sekiz çok tercih edilir. Yani en fazla tercih edilen sekiz bittir. Ben de burada sekiz bit örnek verdim ama unutmayın beş ila dokuz bit arasında veri gönderilip alınabilir. Veri gönderileceği zaman yani bunu bir şimdi bu protokol yani bir bir kuralın olması lazım. Çünkü sen bir şey tasarladığın zaman karşı tarafında bunu anlayabilmesi için arada belli başlı kurallar olması lazım. O yüzden bu bir protokole göre hareket etmek zorundadır. Bir kurala göre hareket etmek zorundadır. O kurallar şöyle der. Der ki benim hattım der şurası beş volt, şurası sıfır volt biliyorsunuz veya üç nokta üç volt sisteminize göre artık kaç voltla çalışıyorsa. Der ki benim sistemim beş voltla çalışırken ben bunu sıfıra çekersem, sıfıra çekersem start vermiş olurum. Start bitini vermiş olurum. Start dedik. Ardından göndereceğin özel örnek olarak sekiz bitimi diyor, diyorum. Ben buradan göndermeye başladım. sıfırıncı bit, birinci bit, ikinci bit, üçüncü bit, dördüncü bit, beşinci bit, altıncı bit ve yedinci bit olarak. Yani sekiz biti ben burada gönderdim. Ardından bir tane parity bitim. Bu bir opsiyoneldir. Unutmayın. Bu opsiyoneldir. Sonra da stop'a çekmek için tekrardan diyor bire çekeceksin. Hattı bire çekeceksin diyor. Bunu da bir veya iki bit olarak diyor tutabilirsin. Bunu da bu şekilde tutabilirsin diyor. Protokol genel manasıyla bu şekilde çalışıyor. Peki bu parity biti nedir? Çok kısaca ondan bahsedeyim. Şimdi parity biti Hata kontrolü yapar. Gelen bitlere göre bir tespit yapar. Hata varsa işte geçersiz veri gibi bize bilgi verir. Şöyle olur o da, önceden anlaşılmış bir kural vardır. İki taraf tarafından, yani gönderici ve alıcı tarafından, iki taraf tarafından bir kural vardır. Mesela kuralımız şöyle olsun. Even parity ve odd parity şeklinde. Desin ki even parity verideki birlerin sayısı çift olsun. Veya kural desin ki işte verilerin verideki birlerin sayısı bir değerler. Çünkü bizim şurada bitlerimiz bir veya sıfırdan oluşacak ya. Onların da verideki birlerin sayısı tek olsun. Şimdi biz örnek olarak şöyle diyelim. Diyelim ki bizim örneğimiz desin ki bizim paritimiz bize şu kuralı kursun. Desin ki benim verimdeki birlerin sayısı işte çift olsun. Sallıyorum. Çift olsun. Normalde gönderilmesi gereken budur değil mi? İşte bir, bir, iki, üç, dört tane bir var. dört tane sıfır var. dört, dört tane bir var. Bu çift. Şimdi gönderici taraf diyor ki gönderici taraf diyor ki gönderici sekiz bit veride kaç tane bit olduğunu sayıyor. dört tane bit var. Anlaşmaya göre işte parity bitini ekler. Even mi odd mu? Biz çifti seçtik. O yüzden even çift, çift dedik biz. Verinin sonuna da bu parity bitini ekleyip yollar. dokuzuncu bit olarak. Veya işte gönderilen işte hani burada dokuzuncu bit parity. Alıcı taraf da gelen sekiz bitlik veriyi ve parity bitini alır. Sonra birlerin toplam sayısını sayar. Bakar çift mi tek mi? Anlaşmaya göre bu toplam çift mi tek mi olmalı diye kontrol eder. Eğer uyuşmuyorsa der ki aa bu yolda bir veri bozulmuş olabilir diye hata bildirimi falan üretebilir. Yani diyelim ki şöyle oldu. Bu bir. Bu normalde olması gereken şu bir sıfır şu şekilde bir sıfır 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 bir üstteki. Ama bir geldi sıfır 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 bir bir sıfır sıfır. Bir saydı normalde çıkması gereken çift sayı ama bir saydı üç tane. A diyor bu yolda diyor bozulma olmuş diyor. Ona göre diyor dikkat et diyor. Ama şöyle de bir durum var. Şöyle de bir durum var. Yolda iki tane bitin de bozulma ihtimali var. Diyelim ki bir, sıfır, bir, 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 sıfır, sıfır. Normalde ne oldu? Bizim olması gereken bir, bir, sıfır, sıfır, bir, bir, sıfır, sıfır. Ama bu ne yaptı? bir, sıfır, bir, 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 sıfır, bir. Ne yaptı? Şu bir sıfıra dönüştü. Şu sıfır bire dönüştü. Aslında iki tane verimiz birden bizim değişmiş oldu. Farklılaştı. Ama bir sayıyor parity biti bir, iki, üç, dört. A diyor çift. O zaman diyor veri doğru. O yüzden çok da kullanışlı, elverişli, yani güvenilir bir şey de değildir diyebiliriz.
E zaten dediğim gibi opsiyoneldir. Genelde tasarımlarda çok da fazla tercih edilmez. Şöyle biz U A R T'tan verimizi göndereceğiz. bir bit start bitimiz. Ardından buradaki örnekte sekiz adet bitimiz var. Toplam dokuz yaptı. Bir tane parity bitimiz var. on yaptı. Stop biti de iki bitse eğer on iki bit. Toplam sekiz bit veri göndereceğiz. on iki bit biz veri göndermiş olduk. Veya işte bir bit olsa bu sefer on bir veya pariteyi sildik. Bu sefer on bitlik biz bir veri gönderdik. Bir frame göndereceğiz. Şimdi bizim baud rate diye çok önemli bir şeyimiz var. U A R T'ta iki U A R T haberleşme protokolünü kullanan, iki U A R T modülü kullanan iki adet. Diyelim ki birisi F P G A, diğerisi de modül. iki U A R T'ı kullanan birim neyle haberleşecek o zaman? Yani bir saate ihtiyaç var aslında. Asenkron dedik ama yine bir, bir saate bir şey, bir şeye ihtiyaç var. Yani bir hıza, karşılıklı birbirinin ikisinin anlaşması için bir hıza ihtiyaç, aynı hıza ihtiyacı vardır. Bu da baud rate'tir. Yani bit per second. Yani bir saniyede göndereceği veri biti anlamına gelir. Bu da standartları vardır bunun. Çok fazla tercih edilen işte dokuz bin altı yüz, on dokuz bin iki yüz, elli yedi bin altı yüz, yüz on beş bin iki yüz. En fazla benim gördüğüm yüz on beş bin iki yüz. En fazla sıklıkla tercih edilen U A R T haberleşme baud rate değeri yüz on beş bin iki yüzdür. Sen gelirsin F P G A'in var mesela diyelim ki şöyle şurada. Şurada da bir tane modülüm var. Sen buna gelir yüz on beş bin iki yüz. Buna da yüz on beş bin iki yüz baud rate değerini girersin. Ondan sonra bu ikisi birbiri arasında sıkıntısız şekilde haberleşir. Yani yüz on beş bin iki yüz ne demek? Bir saniyede, bir saniyede yüz on beş bin iki yüz adet veri gönderilebileceği manasına geliyor. O zaman ne oluyor? Bizim bir bitimizin de, bir bitimizin de sekiz nokta altı yüz seksen bir mikrosaniye de bu bir, her bir bitin bu kadar sürede gönderileceği manasına geliyor. Veya dokuz bin altı yüz diyelim. dokuz bin altı yüz ne diyor? Bir saniyede dokuz bin altı yüz adet veri gönderebileceğinin ve senin her bir bitinin aslında yüz dört nokta yüz altmış yedi mikrosaniye sürede veri göndereceği, işte yüzde, bu her bir bitinin yüz dört nokta yüz altmış yedi mikrosaniye sürede göndereceğini söyler. O da şu şekilde hesaplanıyor. Bunu ben şu şekilde hesap makinesini açabilseydim. Şöyle. Evet, hesap makinesini açtık. Şu şekilde. Şimdi diyelim ki dokuz bin altı yüz üzerinden örneğimizi verelim. O zaman bizim bir bitimizin şöyle bir bölü dokuz bin altı yüz yaptığımız zaman, dokuz bin altı yüz yaptığımız zaman ne çıktı? bir virgül yüz dört yüz altmış yedi çıktı. O da şöyle, şunu şöyle şu tarafa kaydırırsak mikrosaniye yüz dört, şimdi on üzeri eksi altı oluyor mikrosaniye zaten. Bir tane bu tarafa kaydırırsak yüz altı, yüz dört, yüz dört yüz dört nokta yüz altmış yedi mikrosaniye olur. Yani bunu bölerek de görebilirsiniz. Veya işte başka birini yapalım. İşte yüz on beş bin iki yüz dedik. bir bölü yüz on beş iki yüz dediğimiz zaman sekiz nokta altmış yedi üzeri eksi altı, yani sekiz nokta altmış sekiz mikrosaniye olduğunu şuradan görebilirsiniz. Dediğimiz gibi bu baud rate değeri önemlidir. Her iki tarafa da aynı baud rate değeri girilmelidir. Çünkü bu yüz on, sallıyorum bir taraf dokuz bin altı yüze gönderirken diğer taraf gider de eğer işte yüz on beş bin iki yüze gönderirse bu sefer birisi ya-, yavaş gönderiyor, diğeri çok hızlı alıyor. Veri karmaşası olur, yanlış bir şeyler olur. Böyle şeyler meydana gelebilir. O yüzden iki tarafında baud rate değeri aynı olmalıdır. Evet, bugün U A R T'ı anlattık. Bayağı bir detaylı anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Bir sonraki artık aşamada gider bir U A R T modülü tasarlar. Ona göre de bir şeyler yaparız. Karta da gömeriz inşallah diye düşünüyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Herkese iyi çalışmalar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.